Kar gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
Aç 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 aç.
Mentu billah, afetle Allah.
Cemil mutlu, absürd şaşkın. Çünkü önlerinde 4 tane dev gibi hamburger ve sınırsız patates var.
Sınırsız mı? Sınırlı işte bak bu kadar.
O ne diyor? Diyor ki biz size diyor yemeğinizi verelim. Siz diyor obez olun, izlenmeyen videolar çekin. Biz de size karşılığında maaş verelim. Allah'tan tek işimiz bu değil.
Oğlum bak iki video sonra ne edecekler biliyor musun? Mırın kırın edecekler. Bak o kadar çekim yapıyoruz ama.
Geç Instagram'da izleniyor ya. Instagram'da 200 bin falan izlenmiş.
<laughs> Bu arada fan sayım 4 ya 8 oldu. <laughs> 4, 8, 16, 32 böyle artıyordur inşallah.
Ucuz marul konmuş. Bir de bu şey var. Mor bir tane ot var. Bu marula benzeyen. Marul olmaya çalışan bir tane bitki var. Akdeniz bitkisi diyorlar ona Nazmi.
Mor marul.
Hiç yenmeyen bir şey yani. Salatada ayıklansın diye, konan kalabalık yapsın diye marketlerin koyduğu saçmalık var ya o. O zannettim içindeki otu da Allah'tan o değilmiş.
Hemen başlamış buraya. İnsan şundan tırtıklar biraz ya.
Bu da düğünün altından, masanın altından
Sponsor alırsak masanın üstünden koyarsın.
Yani onu <coughs> bekliyorum.
enişte gibi koy. Öksürüp duruyorsun sen de ya.
Boğazıma kaçtı be ondan. Bu arada hamburger yiyoruz. Bak hem güldüreceğim eğitici video. Hamburger ters yenir. Aynı baklava gibi. Baklavayı yerken damağına yapışır ya. Bunu da böyle yiyince damağına yapışıyor ekmek.
Lan armut baklavada şerbeti altına düşüyor, hadi damağına yapışsın ye.
Hayır ondan değil. Ondan bir ters ye farkını anlayacaksın bak.
Bunun neyini yiyeceksin? Sırf beni rezil etmek için yapıyor, yemeyeceğim.
Bak dil kısmı şu kavisi kavradığı için çok rahat giriyor ve rahat yemek yiyorsun.
Niye, senin zor mu giriyor normalde?
Ben zor alıyorum. <laughs> Abi zorlanıyorsun bak, ters yiyince daha kolay.
Giriyor deyince demin şey haberi gördüm. Onu gördünüz mü? Çin'de bir tane, Çin miydi ya? Nerede? Adam 40 santimlik balığı sokmuş makatına.
Neden?
Çıkarmışlar 40 santimlik.
Balığı üstüne yanlışlıkla oturuyor.
Üstüne oturmuş 40 santimlik balığın.
Bir kere de ta eskiden gazetede şey haberi çıkmıştı. Soda şişesinin üstüne yanlışlıkla düşen.
Soda şişesi. Ama o adam bilinçli yapmıştı intihar etmek için.
Adam şey yapıyor, soda şişesini koyuyor, bıktım bu hayattan diyor, zart diye oturuyor. <laughs>
Yani o deliği tutturmak da mesele. Nasıl? Koca balığı nasıl yaptın ya?
Yanlışlıkla oturuyor.
Yanlışlıkla oturmuş. Görmemiş. Balık da ne hikmetse böyle duruyordu herhalde.
Adam şöyle yapıyor. Hay Allah ya, aa balığa oturdum ya, aa giriyor.
Ama 40 santimi nasıl soktun oradan, hepsini birden girdi ne bileyim.
<laughs>
Çok enteresan. Akşam akşam keyfim kaçtı ya.
Balığın modelini bilmiyorsun.
Orada büyük balık deyince aklına sadece somon geliyor. Nasıl, balık kültürü olmadığı nasıl belli görüyor.
Oğlum balık kültüründen değil, fakirlikten o. <laughs>
Ben hep Karadeniz somonu yiyorum abi. Alıyorum. Şöyle bol kanserli alüminyum folyonun içine onu soğanı, limonu, sarımsağı, zeytinyağı, baharat atıyorum.
Oh.
Folyoyu bağlıyorum. Mangaldaysa mangalda direkt közün üstüne. Mangalda değilse evde direkt fırına.
Ya hamburger yiyoruz, canıma balık çektirdi ya.
Yarım saat bekleyecek o Nazmi.
<laughs>
Ateşin üstündeyse zaten 5 dakika bir tarafı, 5 dakika bir tarafı. Onu bir çıkarıyorsun direkt aşağı iniyor. Non-stop. Direkt iniyor mala.
Midede durmuyor, kilo yapmıyor.
Hiç balık yani. Dümdüz yiyeceksin onu. Yanına da böyle bir yeşillik salatası yapacaksın onu. Soğan, şu bir tane şu Adanalı Ramazan var ya TikTok'ta. Ramazan abi o biberleri yiyişini hasta oluyor. Geçen akşam hanımla izliyoruz. Bizim öyle TikTok saatlerimiz oluyor. Oturuyoruz bazen boş yaparken ben TikTok açıyorum. O da benimle beraber bu ne saçmalık izliyor diye bakıyor.
İnanamıyorum ya, bu nasıl bir hayat?
TikTok'ta eskortlara bakmayayım diyor. O da bakıyor arada diyor yani.
Adanalı Ramazan diye bir abi var. Sürekli şu biber yiyen, yeşil soğan yiyen abi var ya, inanılmaz bir adam Nazmi. Onu izledim. Canım bir soğan çekti, bir biber çekti, kafayı yersin. Kebapçıda bulamadık açık. Gece gittik pide söyledik. Pidenin yanına bir soğan salata yapmışım, söğüş. Şöyle bol sumaklı. Kaşık kaşık Nazmi, sabaha kadar içimde alevler. Aşkım ateşten gömlek. Yanıyorum. Allahu Ekber.
Ya bu adam yemek yerken bile yemek anlatırken canımı çektiriyor.
Reflü, basur, ne varsa hepsini azdırdım o gece, mahvettik kendimizi. Yüzüne de bakamadık uzun bir süre, nefes alınca çünkü <laughs> ağzımda ateş soğan fışkırıyor Nazmi. Ama nasıl güzel yiyor. Konumuz dağılmasın, neyse boş ver. Geçen hafta ne dedik? Çocukluk anısı dedik, anlatalım.
Herkes de sormuş.
Ben bugün sansürlü olanlarından anlatacağım. Yani insan içine çıkamayacağımız anılarımız var. Çok çok da abartmayayım şimdi.
Cemil'de bir anılar var.
Cemil bize dışarıda balkonda başlıklarını söylüyor. Yok diyoruz, o olmaz. <laughs>
Bak adam anlatmak istediği anıları söylerken ben şoka uğradım.
Yok yok, yalan söylüyor. O kadar değil.
Ya gerçekten bir cevher var ama burada paylaşamayız.
En saçma olanından başlıyorum Nazmi. Ama bak bu hep bana anlattıracak. Bunun hiç çocukluk anısı yok. Bu bilgisayarın başında oturmuş Knight Online oynamış. Metin 2 oynamış.
Ben çocukluklarımı orada yedim.
Oturmuş onu oynamış Nazmi. 24 saat bilgisayarın başında tuşa basmış. O koca haritanın içinde bir tane düşük çözünürlüklü bir eleman oluyor ya. Şimdi sorsan oradan para kazandım falan diye de hava atar bir de.
Yok lan kazanmadım, ödedim bile. <laughs> Online oyunu oynarken kendimle değildim ben. <laughs>
Şimdi kendisi. Şu an kendinde olduğunu iddia eden arkadaş karantinada 170 bölüm Kurtlar Vadisi izlemiş. Kurtlar Vadisi TNT bölümlerini bile izlemiş. Abdülhey ile Polat'ın sevgili olduğu bölümler var ya artık.
Ne?
3300. bölümde falan artık onlar sevgili oldu Nazmi.
Ne?
Çünkü Polat ortamda karı bırakmadı memlekette. <laughs> 4 tanesini Elif dedi, 5 tanesini bilmem ne yaptı, atladı. En son Abdülhey meğerse Mossad ajanıymış, kadın çıktı, maskeyi çıkardı. TRT'de artık oralara geldi. En son hangi kanalda yayınlanıyor bilmiyorum. Halk Adıyaman kanalında falan düştü artık.
Şu an şey var ya, YouTube canlı yayın var. Canlı yayında yayınlanıyor.
Canlı yayında dizi mi çekiyorlar?
Bilmiyorum, yayınlanıyor orada bir şey.
Devam ediyor mu Kurtlar Vadisi?
Şu an devam etmiyor ama devam edilebilir galiba.
Kurtlar Vadisi'ni Kanal D'de Mason locasıyla Polat'ın onları çökerttiği düzene kadar izleyen efsane nesil. Onun en efsane nesli Çakır öldüğünde bırakan. Yani hayatı daha kaliteli olanlar. Bir de bizim gibi bırakamayanlar var. Ben mesela hani Kanal D'de Polat'ın belinde altı patlarla Illuminati bitirdiği bölümleri de izledim. Bu şu anda TNT'deki o bölümlere gelmiş.
Hayır. <laughs> YouTube'da bir tane video izliyordum. Yanında bir Kurtlar Vadisi videosu çıktı. Ben çocukken Kurtlar Vadisi ilk çıktığında zaten Çakır ölene kadar izleyen tayfadanım. Ben o bak o bölümden sonrasını izlememiştim ya.
Çakır'a oturup ağlayıp ondan sonra onun intikamını alışını ayakta izleme keyfini nasıl yaşamadın?
Yo ben sonra, hay bak ben sonra şeyden soğudum ben.
Nasıl bıraktın onu?
Öldü ya Çakır. Türkiye'de yas ilan edildi. 3 gün iğneli fotoğraflarla gezildi.
Evet, biz de gezdik.
Gıyabında cenaze namazı kılındı falan.
Evet.
Ben baktım ne oluyor <laughs> dedim, sonra bıraktım orayı. Neyse videoya başladım ya. Videoyu izledikten sonra yanda birinci bölüm çıktı. <laughs> Birinci bölümü bir tıkladım. Lap lap gerisi geldi. Şu an 60 bölüm izledim. Şu an İplikçi Nedim'i şeye aldılar. Konseye aldılar. Aman canım. Paracıkların ne önemi var senin canın yanında. <laughs> Ben bir de şeyim, ben yeni şeyler izleyemiyorum bura. Eski izlediğim şeylere sarıyorum. Şimdi eskiden bıraktığım noktayı da geçtim. 97. bölümde hani şey diyor ya Polat, operasyon bitmiştir diyor ya mahkemenin karşısında. Oraya kadar izleyeceğim.
Biz sınıfta Kurtlar Vadisi çekiyorduk. Biz öyle aşığıydık. Kurtlar Vadisi Irak yayınlandığında ben babamın silahını falan kaçırmaya çalışıyordum Nazmi.
Abi neler var ya, neler ya. Oo.
İnanılmaz bir havadaydık yani. Bir de şey zannediyoruz ya, Türkiye'nin tüm iş gerçeklerini öğreniyoruz. Bütün derin devleti falan çözüyoruz orada yani sözde.
Onu da televizyonda yayınlıyorlar ama böyle. <laughs>
Bizim lisede böyle mafya gibi takılan bir çocuk vardı. 3 tane de yaveri var arkasında. Polifonik cendere melodisini açıyordu <laughs> telefonunda. Volta atıyordu sürekli. Koridorda volta atıyordu böyle. Bu arada Cendere hiç Çakır'ın olduğu bölümlerde çalınmamış, onu fark ettim.
Bu anlamaz.
Benim de saçları yeni uzatıyordum. Bana da Abdülhey dediler bir şeye bakmıştım.
Ya hiç benzemiyorsun Abdü'ye, ne alakası var?
Bak. Bak bir göstereyim.
At bakayım. Oha.
Bu Twitter'daki überküloz ya.
Aynen lan, o metoda sevimlilik taslağı. Adam ehliyeti kırdı. <laughs> Oğlum bunu göremediler, çok üzgünüm şu an. <laughs> Salak.
Ehliyeti kırdım. Burada da blurlu görüyorsunuz artık. Bu kadar gördüğünüz kadar.
Nazmi <laughs> sana çok kırıldı ya. <laughs>
Ya çocukluk anılarından nerelere geldik ya. Bir durun, muhabbetin ağzına sıçtınız gene. Nazım biz polis lojmanlarında büyüdük Konya'da. Herkes bilir Dikiltaş polis lojmanları. Lojman ortamı bilirsin. Böyle çocuklar hep beraber büyüyor. Yani böyle bir tatlı bir sürekli bir hep birlikte olma durumu falan var. Biz de arkadaşlarla sanayi var arkasında. Oradan köpek buluyoruz. Köpek besliyoruz. Oyunlar oynanıyor. Sürekli bir itlik serserilik var. Her şey var yani. Sürekli bir oyun var. Geceleri saklambaçlar, süs havuzunda yüzmeler, sarılık kapmalar. Bir çocuğun yaşaması gereken her türlü melanet var. Neyse orada bir tane lojmanın köşesinde bir tane küçük bir kulübe var. Neden var bilmiyorum. Kulübenin tam ortasında da bir tane şu çaplarda bir boru var. Ama kuyu yani. Kuyu da bayağı uzun.
Şey gibi mi lan? Ring filmindeki Samara'nın kuyusu gibi mi?
Çıktığı kuyu gibi. O bildiğin su kuyusu. Bizimki küçük.
He.
Kuyu böyle aşağı doğru iniyor. Uzun 3 metre, 3,5 metre falan bir kuyu.
Kablo.
<laughs> Biz de buraya dedik ki kağıt, çalı çırpı içine zaten yıllarca birikmiş. Yani dolu böyle içi. Dedik ki lan biz bunu yakalım.
Neden?
Yakalım, kirli dedik yani, doğamızı temiz tutalım dedik. Nedense bilmiyorum.
Aga bu çocuklar niye böyle?
Neyse kağıt yakıyoruz, atıyoruz.
<laughs>
İçine gidene kadar sönüyor. Nasıl yakacağız, nasıl yakacağız? Bir çocuğun biri dedi ki şurada dedi polis evinin dedi çim biçme makineleri var dedi. Onun alt dedi benzini var dedi. Benzin dedi hüpletiriz.
Benzinle.
Oha.
Benzini dedi alırız dedi.
<laughs>
Benzine dedi o yanar. Benzin yanıyor dedi. Ben biliyorum diyor. Allah Allah falan.
Allah Allah ya.
Bu getirdi elinde bir bidon benzin. Getirdi böyle 5 litre benzin var. Dedi ki bunu dökelim içine. Ya Allah bizi korumuş bak. Yüce Allah'ım bizi korumuş. O gün o 5 litrayı döksek Absürt bugün başkasıyla çekiyordu şu anda bu videoyu. <laughs> Ya da benim böyle yarım yok yani. İbrahim Tatlıses gibi gelmiştim buraya, tövbeler olsun. Dedi ki dökelim dedim. Oğlum bak bir dur dökmeyelim ya. Bir acele etme dedim. Yavaştan başlayalım küçükten. Dedim bir kağıdın bunu benzine bulayalım. Yakarız, içine atarız.
Atarız. Ha.
O da orada yanarken yanından yakar dedim. Ne saçma bir dünya. Neden bunlar yapılıyor bilmiyorum.
Yine en mantıklısı sen misin aralarında? Hani madem yapılacak.
Böyle mi yapılsın?
He.
Mantıklı değil mi?
Mantıklı.
Ben de o zamana kadar mantıklı zannediyordum. Kağıdı yakıp atacağımıza kağıt içine düştü. Elimden kaydı. Lan dedim yani kibriti atsan herhalde kibrit de dedim oraya ulaşana kadar bir şekilde yanar dedim yani. Benzinli kağıt giderken benzin havada hafif çözülmüş. Onun adı neyse artık uçmuş. Belki de arada o piç aşağıdan biraz kolonya fışkırttı, bilmiyorum neler oldu. O benzin fışkırttı belki. Ben kağıt içinde şöyle kağıt deliğe bakıyorum Nazmi. Kibriti çaktım. Kibriti bıraktım. Bir ateş çıktı o kuyudan. O kulübenin üstü de delik. Bütün lojman oradan bir mavi ateş çıktığını görmüş Nazmi.
Işınlanma şeyi gibi.
Dünyanın bir yerinden bir yere ışınlanma bulundu falan zannetmişler. Birileri geliyor zannetmişler.
Kamehameha yapıyor orada.
Hayır hayır, paralel evrende şey açtık orada. Delik açıldı orada. Belki de öyle bir şeydi, Allah bulaşmamızı istemedi. Bilmiyorum nedir o. <laughs> Ben de içine bakıyorum Nazmi. Kafayı bir kaldırdım, çıtır diyorum Nazmi böyle, ama nasıl çıtır diyor biliyor musun? Tavuk tüyünün kokusu oluyor ya. Bir anda o koku, bir anda gözlerim yanıyor. Bir anda böyle duman var. Koşturuyorum kulübenin içinde.
Kafan yanıyor.
Sadece kafam yansa gene iyi. Kafayı bir kaldırdım, Pierluigi Collina Nazmi. Onun gibi olmuşum. Arkadaş beni hemen tişörtünün içine aldı. Söneyim diye. Nazmi sönmüyorum. Bir de saçlarım falan uzamış yaz günü. O zaman da böyle saçımı ortadan ayırıyorum. Kaşlar falan gür yani. Şimdiki gibi böyle.
Bir şey diyeceğim. Saçlar o yüzden mi yok? <laughs>
Yüzüm. Neyse dur anlatacağım. Bir dur, daha bitmedi hikaye. Ben yanmışım. Tabi o sırada ben ateşin içine bakıyorum. Ateşin içine bakmayıp götüm götüm orada izleyenler de onlar da yanmışlar Nazmi. Nasıl bir ateşse hepsinin gözleri yanmış. Hafif hafif saçların önleri tütülenmiş. Hepimiz yanmışız. O şeyle, tatavayla ben fırladım kendimi polis evinin halı sahasına gittim. Orada lavabo var ya, su vuracağım yüzüme. Tam o sırada da abilerin devre arası ya da maç bitmiş. O kokulu tuvalete girdim.
Hey.
Yani yanmak mı daha kötü, o kokulu tuvalet mi bilmiyorum yani.
<laughs> Yanmak daha iyi, yemin ediyorum.
Halı saha tuvaletinin o kokusu, apış kokuyor, taş kokuyor, o kadar kötü bir yer ki. Oraya girdim, abiler var. Ben de o zaman işte orta bir falanım. Abilere de baktım aynaya. Kafam buraya kadar yanmış saçlarım Nazmi.
Hiç mi yok?
Hiç yok abi, saç yok.
Gözümde canlanabiliyor. <laughs>
Kaş yok, kirpik yok, hiçbiri yok. Yüzüm kıpkırmızı. Gözlerimin içi yanıyor. Kapatıyorum yanıyor, açıyorum yanıyor. Su vuruyorum, su vuruyorum. Geçmiyor. Abilere diyorum ki her şeyi geçmişim geri zekalı gibi. Abi diyorum kaşım kirpiğim bir daha çıkar mı diyorum abilere. Abiler diyor ki bir daha çıkmaz oğlum, yandım bir daha çıkmaz o, ömürde bir kere çıkar diyorlar insana. Aga o kadar korktum ki. Eve koştum hemen. Zile basıyorum bir de, nasıl rahatlık ya. Zile basıyorum, annem bekliyorum kapıyı açsın diye böyle. Annem bir açtı bak, bir anda saçı beyazladı kadının.
Bir baktı Yecüc Mecüc gelmiş.
Vallahi Sırlar Dünyası'ndaki fırında kalan dayı gibi bir gecede saçı kadını beyazladı orada beni görünce. Hastaneye götürdüler, benim yüzüm yanmış. 3. derece mi? 1. derece yani en üst derece yanık olmuş.
Oha o kadar yandı.
Oğlum ne diyorsun sen ya?
Ne diyorsun ya?
Yüzümün kurumaması gerekiyormuş. Yüzümde leke kalırmış. Yüzümde ondan sonra leke kaldı. Hafif hafif çukurlar mukurlar kaldı.
Allah Allah.
Yazık annem günlerce başımda bekleyip yüzümü o yanık kremleriyle bilmem nelerle. Hala düşünüyorum düşünüyorum. Nasıl böyle bir aptallık olmuş? Nedir bu?
Bak Night Online olmasaydı bunlar olmayacaktı.
Çocukluk çok tehlikeli ya. Senin yok mu?
Benim hiç böyle şey anılarım yok ki ben hani.
Sen uslu çocuk muydun hep?
Ya biz şöyle bak, biz sitede oturmuyorduk ama sitem trak bir yerde oturuyorduk. Bizim apartmandaki çocuklarla arkadaştık. Bizim karşımızda da <laughs> Gata'nın lojmanları vardı. Gata'nın lojmanlarındaki çocuklar, yüzlerce çocuk arkadaş. Kıskanıyorduk bunları. Her gece bunlara su doldurmuş balonlar atıyorduk. Onlar da bize atıyordu. Böyle savaşıyorduk. Sonra şey yapıyorduk böyle hani savaş bittikten sonra böyle birbirimize iyi akşamlar diliyorduk. Kavgalıyız, şeyiz ama yarın tekrar buluşalım falan. <laughs>
Bunlar tasoda birbirini ütüp ondan sonra öbürü ağlıyordur kesin.
Aa ben futbolcu kartları da patır patır ütüyordum herkese.
Kartlar konusunda hiç ütülen yok, fark ettin mi? Kimin çocukluk anısı olsa herkes ütmüş. Ütüldün mü? Ha, bak çıktı bir tane.
Bak ciddi söylüyorum, hatta şeyi anlatayım. Bir arkadaşımın abisi metalci, tamam mı? 90'larda zaten Türkiye'de herkes metalci. Manowar tişörtleri falan. Üf. Bunun abisinin elinde de Metallica kasetleri var, tamam mı? Orijinal. Ben bu çocuğu üttüm üttüm üttüm. Elimde de 64 tane kart var. Bu dedi ki bana 64 kartı ver, ben sana Metallica'nın kasetini vereceğim. Biz o sırada Abisinden kasetleri ödünç alıp dinliyorduk. Çok seviyorduk böyle. Hatta Master of Puppets kaseti. Kaseti getireceğim dedi. 64 kartı ver dedi, tamam mı? Kaseti aldık, çöktük ya. Ben aldım.
Kaset kopyalanabiliyordu. Neden öyle çökme derdine düşmüş? Seni...
Orijinal abi, orijinal olması önemli bir olaydı.
Biz hepimiz Tarkan Karma kasetini birbirimize kopyalıyorduk. Dünyanın en iyi kaseti.
Bunlar şey gözüküyordu böyle, hani tarihi eser gibi bir şeydi bunlar. Kaseti aldım, 64 kartı buna verdim. Tekrar oynamaya başladık, tekrar üttüm. <laughs> Sonra gitti bu gerizekalı, abisinden bir güzel dayak yedi. Allah'tan abisiyle arkadaşız da sonradan ben kaseti geri verdim.
İşte o evin, sonradan evin eşyalarını satan kumarbazlar var ya, işte onlar. Çocuktan öyle başlıyor.
Abi benim çocukluğum çok efendi geçti bak. Ne kadar efendi, ne kadar şey bir çocuk olduğumu anlatayım sana. Ben çocukken ilkokulda kitap okuma şampiyonuydum. Ben okumayı 3,5 yaşında söktüm.
He, bir tane de şey var. Herkes okumayı erken çökmüş ve herkes kesin sınıf atlatılmış.
Ben atlatılmadım. Ben onu anlatacağım, onu anlatacağım. <laughs> Bak.
10 kişiden 9'u kesin sınıf atlatılmış. 10 kişiden 9,5'u okuldan önce okumayı sökmüş. Herkes üstün başarılı bilmem ne. Herkes de fix.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sevenlik göçmeniyiz. <laughs>
Nazım, ben de 6 aylıkken altıma yapmayı bırakmışım. Allah belanı versin.
Tuvalet nerede diye sormuş Alper.
Vallahi annem diyor 9 aylıkken annem dedi ki sen oğlum altını yapmayı bıraktın dedi. Ben hatta yarı sünnetli doğmuşum, babam beni evliya zannetmiş.
Git ya.
Yemin ediyor, babam demiş ki oğlum bu çocuk demiş yarı sünnetli. Tuvaletini söylüyor, temizliğe bak demiş, subhanallah demiş, yemeğini yiyor. Annem biberonu veriyormuş, ayaklarını tutuyormuşum yiyormuşum. Annem demiş ki çocuk dediğim böyleyse ben 22 tane doğururum demiş annem yani. O kadar rahat, mutlu.
Allah Allah.
Aa vallahi.
Şu an gerçekten silik yarıştırıyoruz galiba.
Ya bir dakika, bir benim anlatmama izin ver. Ben biraz kendimi öveceğim.
Tamam neyse, senin yalancı olduğunu bir anlasınlar.
Ha.
3 yaşında okumayı söktün ha.
91 kışı hatta. 3,5 yaşındayım. Okumayı söktüm. Hatta ilk okuduğum kelime iki kelime Süleyman Demirel. Neyse okula başladık. Ben ikizimle okuyorum ya. Öğretmenim aileme geldi, dedi ki bu çocuk zaten 2 senelik şeyleri biliyor. Hani müfredat, bu çocuğa işlememize gerek yok. Biz bunu sınava sokalım. Zaten o sırada boyumuzun büyük gösteriyor. 3. sınıflarda bu çocuk devam edebilir dediler. Ailem dedi ki ikiziyle bunlar ayrılmasın diye. Beni o sınava sokmadılar. Ben de öyle devam ettim. 2 sene boyunca boş boş okula gidip geldim. Ben sonra kitap okumaya çok sardım, tamam mı? Tüm dünya klasiklerini okuyorum o yaşta, bak düşün.
3 yaşında okuma söküyor, 2 yıllık ziraatı bitiremiyor.
Ne 2 yıl lan, 4 yıllık mühendislik, hayret bir şey. 4. sınıf orada. Beni ezmene izin vermeyeceğim. Burada kendimi öveceğim. Bekle sus. 98-99 ben bu kitapları okuyorum falan. İlkokul kütüphanesinin tüm kitaplığını bitirdim. Sene 2000'de hatırlıyor musunuz? Bilgisayarlar için şey diyorlardı. Hafızaları geri gidecek işte, hani her şey silinecek falan hani.
<laughs> Marduk.
Tarih 00 olacak diye herkes telaşlanmıştı ya. O hafıza sıfırlanması bilgisayarlarda olmadı, bende oldu. 2000 yılını geçtik. 2000 yılından önce okuduğum tüm kitapları unuttum.
Kitap zaten hatırlaman gereken bir şey değil ki. Neden kitabı hatırlayasın?
Çocukken en sevdiğim kitap hatta Simyacı'ydı. Simyacı'yı şu an hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne konusunu, ne içeriğini, ne bir şeyini.
Çocuk kalbi, şeker portakalı.
Hepsini okudum ama hiçbirini hatırlamıyorum.
Bu arada benim ortaokuldaki Türkçe hocam oğlum dedi, sen dedi Gülten Dayıoğlu Yeşil Kiraz oku dedi. Ne alaka bilmiyorum hocam. Neden bana onu okuttun bir genç kızın ergenlik.
Erkek olarak anlayın diye. <laughs> Bu arada çölyak hastalarının okuduğu yazar kimdir? Gluten Dayıoğlu. <laughs> Dur, devam ediyorum. <laughs> Sene 2001-2002 ben okulda sivil savunma koluyum, tamam mı? Babam sivil savunma uzmanıydı. Deprem tatbikatı için okula Ahmet Mete Işıkara'yı getirttim. Bak bu ne demek biliyor musun? Müzik kolu olsam Tarkan'ı getirtmek gibi bir şey. Babam getirdi tabii de yani. Babama söyledim, dedim bizim okulda bir deprem tatbikatı yaptıralım dedim. Sivil savunma koluyum ya, havalıyım falan böyle. Babam da zaten tanıyormuş yani. Sivil savunma uzmanı ya, zaten tanıyorlar.
Sınıfta sıranın altına girip 30 saniye sonra koşarak okuldan kaçma.
Aynen. Adamı da öyle bir tarihte çağırdık ki yeni bir kütüphane yapılıyor okula. Kütüphaneyi Ahmet Mete Işıkara'yla ben açtım. Çünkü o kütüphaneyi tamamen bitiren çocuğum. Okulda da namım yürümüş ama o gün sorsana hiçbir kitabı hatırlamıyorum. En son okuduğum kitap hatırladım. Yüzüklerin Efendisi. Onun sebebi de filmin çıkması.
Oğlum neler anlatıyor? Bu ne söylüyor ya?
<laughs> Oğlum bak benim 2000'de kafam silindi.
Oğlum bu anı mı var? Böyle anı olabilir mi ya? Oğlum anı dediğim böyle olur. Ben andımızı okuyorum. Bağıra bağıra andımızı okuyorum. Önümde mikrofon var. Mikrofon andımızın ortasında bozuluyor. Travmaya bak. Anı dediğim böyle olur. Bozuluyor mikrofon. Yanımda da benim sınıf hocamın kocası, bir başka sınıfın sınıf hocası var. Psikopatlığıyla meşhur. Adını soyadını da hatırlıyorum da şimdi rahmet okutmayayım arkasından. Bağır diyor bana, bağır. Bağırıyorum. Bana bağır diyor. Yani daha ne kadar bağırabilirim ki bilmiyorum. Çocuğum daha orta bir. Yani özgüven kazanıyorum orada, çıkmışım kalabalığın karşısında andımızı okuyorum. Tekrar ediyor millet falan, böyle bir güzel bir gaz yani. Muhteşem bir şey. Sonra andımızın ortasında gelip benim kulağımı katlayıp herkesin içinde, bütün okulun önünde kulağım böyle öyle bir canımı yaktı ki.
Oha. Oha.
Senin öğretmenliğinin de, senin yapacağın mesleği de. Al sana travma. Bunu anlatıyor, Yüzüklerin Efendisi okudum falan diyor.
Ne yapayım?
Sivil savunma falan diyor.
Ben efendi bir çocuktum. Ne yapayım abi, ne yapayım ya? Ben sonradan bozdum. Bak 2000'den sonra ben bozuldum. Ben lisede mesela şeydim hani ortada oturan nerd çocuk. Arkadaşlarıyla şey yapardık. Fantastic role play. Ben onlardandım. Onlardandım.
Birazcık gündeme dönelim o zaman. Uğur Dündar'ın dayak olayına girmeyelim mi biraz?
Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Sen hiç bekler miydin?
Nazmi, son yıllarda iyi ki internet çağındayız dediğim en iyi video, yani en iyisi. Benim ömrümde izlediğim en iyi video. O kadar yani, o kadar beni bu kadar mutlu eden bir TeamSpeak'te kavga eden çocuklar vardı ya.
Pezevenk, pezevenk.
Sus da adam akıllı konuş lan.
Sizin adamınız da alıyor ses kaydı. Bir o.
Biz sizi banlamadık, kicklettik, kicklettik.
Bir o, iki bu. Türk internet çağının en iyi videosu. Nasıl? O dönemde bu televizyonda yayınlanmış. İnsanlar biliyorlarmış.
Uğur Dündar'ın yanında çalışan bir ekip arkadaşı var. Adı Kadir. Objektif diye bir program sunuyordu Star'da, hatırlıyor musunuz?
Ha evet, evet.
Evet. Bunlarla düşman oluyorlar. Hasım oluyorlar. O yayınlıyor kendi programında. Bakın ne kadar halk düşmanı diye.
Halk düşmanı.
Ya halk düşmanı derken işte bahçıvanı dövüyor ya. Bunu öyle yayınlamışlar.
Sansürsüz halindeki harika küfürler yani.
Daha iyi bir video sen söyle, var mı daha iyisi?
Yok.
Şu an aklıma gelmiyor.
Yok. Bir de yani Uğur Dündar, hani muzun içinde böcek, yurt dışından o böcek gelmiş mi gelmemiş mi? Ülkenin suçlularının azılı düşmanı, böcekli yerlerde yemek yapanların Restoranların azılı düşmanı.
Takım elbiseli, presentable.
Pırıl pırıl bir insan diyorsun ama küfür ederken de pırıl pırıl bir insan. Nasıl efendi küfür ediyor?
Eşşoğlu eşek. <laughs>
Vururken bile gerilip gerilip güzel güzel vuruyor.
Burada ilginç bir noktaya değinmek istiyorum. Türk erkek anchormanlerden hiç beklemediğimiz performanslar görüyoruz bak. <laughs> Uğur Dündar Bey.
Bak o konu başka yerlere gider.
Ali Kırca var. <laughs> Ali Kırca var, değinmiyoruz ama bak Türk erkek anchormanlerde bir şey var yani beklenmedik performanslar görüyoruz.
Bir enerji patlaması var, doğru.
Liseliler bilmez. Bir de mesela Reha Muhtar, o da Gülşen'le şey olmuşlar, sevgili olmuşlardı. Hani anchormanlerden hiç beklemediğimiz şeyler bunlar.
Anchorman falan deyince aklıma neyse Saadettin Teksoy geldi. Sokarım reis vardı ya.
O anchorman dedik ya.
Normal, onun gizli çekimine gerek yok.
Değildi de yani o da bir...
Normal yayında zaten garipti.
Abi onun normal yayınlarda korku filmi gibiydi Nazmi.
Evet.
Annemler dayımlara gitmiş. Babam bir tane Şahin almış. Artık misafirliğe gidiyorlar. Bizi evde bırakmaya başlamışlar. İnce ince zaten bebeler uyuyor diye. Gece Saadettin Teksoy'da Arabistan'da rejim yayını var. Kadının birini çukura gömdüler, taşlıyorlar Nazmi. Çocukken izliyorum. Oğlum eskiden televizyon çok bambaşka bir yerde. Travma doluydu lan televizyon. Annemi rejim ediyorlar zannettim Nazmi. O kadar korktum ki abi. Annem eve gelince böyle sevinçten ağlamıştım hatırlıyorum. Bir tane köye gitti. Bütün köy çift cinsel organı varmış. Bütün köyün. Gitti bütün köy öyle. Absürd. Yayında böyle kamera blurlu adamın cinsel organını falan gösteriyor.
Hadi canım.
Yemin ederim oğlum ya.
Oraları da gösteriyor muydu?
Yani bunları izleyip travma yaşamamak.
90'larda televizyonda cinayet gösteriliyordu.
Ali Kırca aslında güzel bağlıyordun da oradan. Oradan da gitmez mi?
Oraya bağlamıyorum, oraya bağlamıyorum.
Hani bilmeyenlere seslenelim. Ali Kırca'yı bir aratın. <laughs> Bir aratın.
Beyefendi, Türkiye'de yediğiniz paralarla bize bir çay ısmarlamaz. Ali Kırca nereden açıldı konu ya? İlla güçlü, atletik.
Anchorman, Türk anchormanler ve beklemediğim performanslar.
Bak o ne diyor, içeri çıkartıyor şu anda bizi.
Saydım işte bak, Reha Muhtar dedim, Ali Kırca dedim.
Oğlum Reha Muhtar'a niye girdin? Ne alakası var Reha Muhtar'ın?
Gülşen abi, Gülşen. Hayır yani o sevgililiği beklemezsin mesela. Cem Yılmaz'la Serenay gibi beklemezsin.
Hah, bu da gündem mesela.
<laughs>
Bugün fotoğraf paylaştı Serenay Sarıkaya. Cem Yılmaz da fotoğraf paylaşmış. Altına kalbini koymuş kız efendi gibi. Ne güzel.
Tamam.
Pırlanta gibi bir çift ya bu millet var ya hasedinden çatlıyor.
Değiller ya.
Yok ya.
Değil abi.
Efendim Defne'den ayrıldı da. Niye Defne'den ayrıldı? Onunla daha çok
Ya Defne Samyeli'yleyken çok uyuyorlardı ya, çok yakışıyorlardı.
Ya size ne ya? Size ne? Sana ne be adam ya? Adam belki evde kafası şişiyor ya. Sürekli diyet yapıyor belki evde karı sürekli kafa ütülüyor belki. Sıkıcı bir insan ne biliyorsun ya?
Hayır bak göz olarak, görüntü olarak yakıştırıyorduk onları şimdi.
Sürekli botoks konuşuyor belki. Adamı baydı belki. Sana ne be?
Kadın doğal la, kadın doğal.
Defne'den ayrıldı diye bir mağduriyet doğdu. Cem Yılmaz da kötü adam oldu yani.
Kötü ayrıldılar. Hem kötü ayrıldılar hem de yakıştıramıyorum.
Oğlum birinden ayrılan ilk insan mı Cem Yılmaz? Adriana Metin'le sevgili oldu. Herkes geçiyor. Herkes yadırgıyor. Adriana Lima. Neden? Çünkü Adriana Lima bir tap yani, anladın mı?
Evet.
İkon. Şimdi Serenay da Türkiye'de kim ne derse desin yani Türkiye'nin sayılı... Şimdi hanımı da kızdırmadan bir cümle kurmam lazım. <laughs> Türkiye'nin sayılı oyuncularından yani o genç yeteneklerinden biri yani aynen. Güzel kız yani şimdi yalan yok. Ondan sonra şimdi millet Cem Yılmaz'da olunca Cem Yılmaz da şimdi oğlum adam yaşlı falan değil. Adam da hani biraz saçı sakalı beyazladı olabilir, yakışıklı, karizmatik yani. Ne yapacak abi illa Serenay'ın yanında illa Kerem Bürsin gibi sürekli reis mi olacak yani?
İlla yani full body sürekli aynı dizide oynayan adam mı olsun bu kızın yanında?
Tamam.
Ne güzel güzel bir sevgililer yani.
Bak iyi anlaşıyorlardır belki. Tamam bundan bana ne ya? Ben görüntü olarak yakıştıramıyorum ya. Oturmuyor, kafamda oturmuyor. Bir Defne Samyeli ile Cem Yılmaz unutmuş olabilir ama ben o aşkı unutamadım. <laughs>
Cem abi eskiden bu yanlışları yapmazdı. Eskiden sosyal medyada bu kadar aşkım cicim postları işlerine girmezdi. Bak 100 tane ilişkisi var adamın belki.
Evet.
Hiç bilmezdik yani. Kendi halinde adam değiştiriyordu, değişiyordu. Kimse bilmiyor ama bu Defne Samyeli kesin bunu Instagram'ı bızıklarken zıt pıt yanına gidip gidip
Cem bir tane fotoğraf paylaş.
Cem bizi de paylaş bilmem ne, adamın kesin beynini yedi. İlk başlarda adam büyük ihtimalle yadırgıyordu, diyordu ki ya bu ne bu dedi diyordu ya, her şeyi Instagram'da mı paylaşırız, ben hani Cem Yılmaz mı? Adam Cem Yılmaz ya. Sonra baktı Serenay da geldi, büyük ihtimalle o da istiyor şimdi. Cem Yılmaz'ın kendisi paylaşmıyordu belki, şimdi Serenay da paylaştı. Şimdi Cem Yılmaz'a şey yapmıştı. Sen de paylaş oldu şimdi, anladın mı?
Hiç sanmıyorum.
Adam yavaş yavaş artık herhalde belki de bu sosyal medyanın hani olabilir böyle bir şey dendiği döneme denk geldiği için bu kadar yadırganıyor. Yoksa bu ünlülerin arasında Toblerone mu yok? <laughs> Neyse o konuya hiç girmiyorum.
Oralara girmiyor.
<laughs> Yoksa yani herkes herkesle takılıyor, ayrılıyor, barışıyor, aldatmalar, ihanetler, tostlar, her şey var.
Benim o ilişkiye sinir olmamın sebebi de Serenay'a yazık olması. Neden?
Yok.
Cem Yılmaz şimdiye kadar çıktığı 99 yılından beri Türkiye'de sevgili olmadığı güzel kadın kalmadı. Tüm Türkiye'nin en güzel kadınlarını Cem Yılmaz götürdü. <laughs> Sevgili oldu.
Adam Türkiye'nin bir numarası, kim götürecek?
Tamam ya abi bir yerinde dur artık. Bir noktada dur ya.
Durmak istemiyor, sana mı soracak onu?
Ben de istemiyorum.
Şimdi ben de istemiyorum.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Serenay Sarıkaya muhtemelen gençliğinde Cem Yılmaz hayran oldu. Televizyonda gördüğü adamlardan birisi.
Muhtemelen.
Sonradan da sevgili olan. Böyle olan da bir sürü insan var mesela.
Evet.
Kenan İmirzalıoğlu'yla Sinem Kobal.
Mesela Beren Saat.
Kenan Doğulu'yla Beren Saat.
Şevval Sam'la Metin Tekin mesela, o da hayranıymış.
Aynen. Küçükken hayran olduğum biriyle evlenme ihtimalin olsa, mesela Serenay Sarıkaya gibi düzeyinde bir ünlülüğün var ve küçükken hayran olduğun biriyle sevgili olabileceksin, evlenebileceksin. Kim olurdu?
Sevda Demirel. <laughs>
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Ergenlik aşkı. <laughs> Ama ne yapalım yani, her magazin kanalında 90'larda o vardı, ne yapayım?
Neden o peki?
Neden oldu çok belli.
ATV'de Özel Hat diye bir program vardı ya, onun hatları çok özeldi. <laughs>
Sen öyle soru sorarsan bu öyle cevap verir abi.
Öyle sorsan öyle derim ne?
<laughs> Ne bileyim anasını satayım ya.
Bir de mesela Hande Ataizi'ye aşıktık. Neden? Şam'dan dergisine çıplak poz vermişti. <laughs> Ergenken öyleydi, fizikseldi.
Sadece fiziksel mi diyorsun?
Tabi oğlum, ona sorsan evlenmediğinde ne diyecek? Kahpe Bizans'ı izleyip Nefise Karatay'a yükselecek. Alüminyum folyo reise ekranda alüminyum folyo sallayan ablaya yükselecek.
Nes. <laughs>
İsim vermiyorum nasıl?
İsim vermemeye çalışıyorlar. <laughs>
Abi ver, ne olacak ya? Ne olacak?
Hayır yani.
Bu arada Taha'yı geçen hafta konuştuk konuştuk, çocuğun Instagram'ı kapandı.
Heh.
<laughs>
Çocuğa lanet gibi çöktük.
Ya biz çocuğa bir şey demedik.
<laughs>
Çocuğa dedik ki oğlum dedik şey, böyle şeyler yapma. Şimdi sonralarda baktım tavaları falan kullanmaya başlamış. O eğitim dediği tepsi de eski.
Kullanmış mı?
Onu da ilk zamanlar ajitasyon için kullanmış. Eskiden beri eğik falan demiş. Kardeşim Diriliş Ertuğrul izlerken birbirlerine vurdular demiş. En sonunda birinin liseli olduğu için ergen ana küfrü falan şey yapmış.
Ana bacı yapmış.
Ben annene vermiştim o gece, annene 2000 TL vermiştim. Annene. Taha Yasin annene vermiştim 2000 TL. Annene sor, o bilir.
Ama ondan değil başka sebepten bot doldurduğum için hesaba kapatıldı falan demiş.
Harbi mi?
O yüzden kapanmadı diyor. Başka sebepten diyor. Ne sebep var?
Demek ki bottan olacak.
Yani hesapta bir şeyler var demek ki. Neyse geri açılmış, sevinmiş.
Umarım.
Yani mutlu olsun abi, biz bir şey demedik zaten, yani kötü bir şey söyledik mi Nazmi Taha'ya? Yok.
Yo.
Çocuk yemek, güzel yemek yapmıyor. Gömmek için söylemiyorum ama yani inanılmaz kötü yemek yapıyor. El becerileri de çok zayıf. Taha bu yoldan dön. Yolun yol değil. İnsanlar anlar, uyanır. Bak sonra Tosun Paşa gibi kaçarsın yurt dışlarına.
<laughs>
Biz bir şey demedik ki Nazmi, yapma dedik ya. Oynama oğlum dedik.
Evet oğlum, biz haklıydık gayet orada, Allah Allah.
Gerçekleri yap dedik. Neyse iyi olmuş, açıldı iyi olmuş. İnşallah biraz şey olur, daha dikkat eder hal hareketlerine.
<laughs> Bir daha ağlamaz inşallah. <laughs>
Tavaları tencereleri de kullanıyormuş. O zaman biraz fazla yüklenmiş ama yine de biraz dikkat etsin yani, çok da şova gerek yok. Bu programı sizin için bu saatlere kadar beklettik. Saat 10 olmuş arkadaşlar. Evde hanım bekliyor, Ruhi bekliyor.
Benim hala dış kapı anahtarım yok. Ben nasıl gireceğim binaya? <laughs>
Utanmıyor bunu söylerken. İzlenmiyoruz zaten. Nazmi bir anda böyle son programımız olacak gene, farkında mısın? Yani artık vallahi bu sefer fazla dillendirmiyoruz da bir anda öyle oluverecek yani. Durum ona gidiyor. Oğlum yani 20 bin kişi izliyor. 3,5 milyonluk kanalda şirket diyecek ki aldığımız yemek para videosunu kurtarmıyor diyecek. Biz bu program bitirelim diyecekler. Vallahi öyle bir anda son program olacak bu ha.
Ama bak hayran sayısı hani 8 oldu dedim ya. Öyle güzel mesajlar atıyorlar ki. Yani ağlayasım geliyor ya.
Vallahi ben de bana DM yollayan bütün arkadaşlarıma selam söylüyorum. Hepsi vallahi sağ olsunlar.
Vallahi ağlayasım geliyor. O kadar güzel şeyler yazıyorlar.
Baya muhabbet ediyoruz ya, dertleştiklerimiz falan var aralarında Nazmi. Çok acayip bir şey oldu ya. Çok hoşuma gitti yani bu. İnsanlar bir de seviyor. Bir de telefonda izlemeden televizyonda izlemeye falan terfi etmişiz bazılarını.
Bizi hep televizyona yansıtıyorlar ya. Onu çok beğeniyorum ben. <laughs> Televizyonda kendimi görüyorum ya şöyle. Aa, televizyona çıkmışım. <laughs>
<laughs> Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hadi dikkat edin. Dövüşmeyin bak, normalleşmişsiniz gene kudurmuşsunuz. O kadar dedik kudurmayın diye herkes şehir değiştirmiş.
Ya onu parklara maskesi çıkmışsınız ya, siz ne yapıyorsunuz ya?
Herkes bir yerlere gitmiş.
Cemil, sen hafta sonu neredeydin?
Konya'ya gittim orada. <laughs>
Allah seni kahretsin.
Ya salak, anamız babamız da mı görmeyelim, ne yapalım ya?
Niye millete laf ediyorsun o zaman?
Lan parkta oturmuş Şinanay oynuyorlar, onlara diyorum Allah Allah.
Bu arada bak, parkta oturanlara önce kızdım, sonra hak verdim. Neden? Çok az park var. İnsanlar parka çıkmak istiyor.
Toplanıp oyun oynamak zorunda mısın?
Evet, onlar o bir mallık gerçekten. Maske yok, bir şey yok. Herkes dip dibe.
Lan maske olsa ne o fark eder orada? Virüse yer kalmamış, öyle bir kalabalık var ki gördün mü Nazmi?
Oraya virüs uğramaz lan. Valla o kadar kalabalıktı.
Gençler kendinize iyi bakın. Sosyalleşmeyin, bunu çıkarmayın.
Ağzım doldu ya.
Bunu çıkarmayın, bir evde oturun ya. Biraz daha sıkın dişinizi. Gidin ya da maskeli mesafeli.
Evet.
Dikkat edin.